Nokta atış tedavisinde, yani epidural enjeksiyonda 3 değişik teknik vardır. Bunu göstermek gerekirse, bir, dışarıdan sinirin yakınlanarak girdiğimiz, yani direkt sinire hedeflediğimiz transforaminal enjeksiyon dediğimiz bir yöntem vardır. Diğeri ise direkt epidural dediğimiz arkadan tüm omuriliği belli bir seviye bir şekilde hedef alacak şekilde arkadan girdiğimiz bir yöntem vardır. Diğer bir yöntem ise kuyruk sokumunun arkasından sadece şu iki bölgeyi hedeflediğimiz kaudal dediğimiz yöntem vardır. Bunların hepsinin birbirine karşı üstünlükleri, artılıkları ve eksilikleri vardır. Genellikle bunu da biz hastanın patolojisinin durumuna göre karar vermekteyiz. Hangisinden ne kadar çok fayda göreceğini, MR'ını ve hastanın şikayetine göre değerlendirip en uygun tekniği yaparak hastanın ağrılarını kökünden çözmek bizim hedefimizdir. Bunlardan en etkili olan ise transforaminal epidural enjeksiyondur. Arkasından epidural enjeksiyon gelir ve en son ise kaudal enjeksiyon gelmektedir.